Türkiye bayrağı olan birilerini yumruklamaya çalışıyor. Yat aşağı lan. Oo, bu tepe karma karışık. O tepe karma karışık. Şuradan M yirmi dördümle bakarım oraya. Let's go. Hadi bakayım. Bir saniyem var. Ne yapacağım? Ya yüzde yüz pusudalar arkadaşlar. Sola araç koymuşlar. Sağa buggy koymuşlar. yüzde yüz var. Herkese selamlar canlarım. Kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bakın arkadaşlar. Milli duygularınız kabarmış olabilir ama size şunu söyleyeceğim. Yani Türkiye bayraklı gördüğünüz zaman bakıyorum ismine, adamın ismi Barış mesela, anladın mı? Gidiyor onu yumrukluyor. Derdin ne kanka, anladın mı? Niye birbirini yumrukluyorsun ki? Yani neden? Bir başka ülkenin bayrağı da olsa yumruklamana gerek yok ha. Sinirlenirsin. Gelmiştir Arap'ın biri sana tava atmıştır. Sen de hırslanmışsındır. Diğer maç sen de onu tava atmaya çalışırsın. Anlarım ama lütfen birbirlerinize ırkçılık yapıp birbirinize yumruk atmayın. Bu maç öyle bir maç oldu ama onun hesabını verdik. Ama şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Efsane bir taktikle mükemmel derecede güzel bir squad temizledim. Keyifli seyirleriniz olsun arkadaşlar. Videomuza bir like atıp destekte bulunabilirsiniz. Aşağıda katıl butonu linki bırakıyorum arkadaşlar. Canlı yayında bulamayanlar var. Onlar da YouTube yorumları sabitlenmiş canlı yayın katıl butonundan katılıp kanalımıza abone olup chat'e yazabilir arkadaşlar. Canlı yayınlarımız her gün akşam on bir buçukta veya on ikide oluyor. Seviliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi maça geçelim hadi. Hadi bakalım, let's go. Odama bak ne dönüyor be. Hop dejavu. Hop user. Adam çıkmadı oradan, çıkaydı. Abi U M P ne biçim bir silah bu ara ya. Yat aşağı. Yelek yok bana, bana sıkıntı yaratır bunlar. İyi oynadın.
Oğlum bandaj yok mu lan? Ölüyorum. Lan bittik. Şu lan benim mermi sıyırdı. Lan benim mermi sıyırıyor. Duyuyor musun sesi? Lan eğim. Tövbe estağfurullah. Kit bulduk, bu güzel. Oy headshot da gitti ama. Olmadı yar. Oy. Helal olsun kardeş, helal olsun kardeş. Oo, oh, ah. Aga be, uzak gitmesine üzüldüm. Benim bir tane drop bulmam lazım. üç set güzel bir de ekipman almam lazım. Bu bot. Oğlum nerede bu? Çatıda. Rezon kafama düşsün diye bekliyorum da. Şunu şuna taksam daha iyi olur kanka benim için. Karşıya geçmeye çalışacak o. Ortalık birazcık karışık burada. Şuradan biri geliyor. Bot.
Çalmasınlar ya. Bende şans yoktur. Ya orada kimse yoktu. Şimdi geçerken vuracaklar beni biliyorum ya. Vuramaması benim sorunum değil. Ha, burada var. Özür dilerim kanka. Burada güzel bir fight var. Çatıda. Uhu, bebeğim misin be? Taktike gel be. Hadi bakayım yat aşağı. Güzel oynadık, güzel oynadık. Güzel oynadık. Arkamda bot var. Eğim inmiyor aşağıya inatla. Oğlum bunlar zıplıyor hepsi. Bunlar beni tanıyor. Kanka hadi gidin sonra savaşak. Ay fişek buldum. Mermisi yok. Lan fişeğin mermisi yok. Ha fişek orada. Lan acaba bunda mı? Dur bir saniye bakayım. Bunda da yok. Oy alana gitmemiz lazım. Köprüde pusu var.
Bak. Sağa dönmeye çalışıyorum, orada tuş basmıyor. Orada McLaren görür gibi oldu. Lan Legze Barış'a bak. Türk bay- Türkiye bayraklı birini yumrukluyor. Çelik M dördün faydaları. Acaba bunlarda bir M yirmi dört var mı? Sizce var mı? Ha, var. Şansıma bak. Oğlum ya. Temiz kalpliyim ya. Gerçekten temiz kalpliyim. E ne yaptık? elli saniyem var. Ne yapacağız? Ya yüzde yüz pusudalar arkadaşlar. Sola araç koymuşlar. Sağa buggy koymuşlar. yüzde yüz var. Bir tık problem yaşayacağız. Bir tık bizi üzecekler ama arkamızdan gelen olur mu acaba? Ha? Lan tövbe estağfurullah, sis geri geldi. Oğlum benim sis ta oraya kadar gitmiş mi? Oha! Tamam, oraya sise gidelim ben. Yukarıda mı o? Ya bot! Ya bot! Türkiye bayrağı olan birilerini yumruklamaya çalışıyor. Yat aşağı lan. Yat aşağı lan. Öyle pusu atmış oraya. İşine bak. Oo, bu tepe karma karışık. O tepe karma karışık. Şuradan M yirmi dördümle bakarım oraya. M yirmi dördümle bakarım oraya. Hmm, nice work. Güzel iş bebeğim. Güzel yani. Yani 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 yani. Let's go. Hadi bakayım. Bunlar nereye sıkıyordu acaba? Gördüm de. Bana sıkıyor birisi.
Arkamdan da sıkıyor, önümden de hayır. Kalabalıklar. Abi güzel sprey. Ya var ya, tablet farkı gerçekten var ya. Alışmış olduğum tabletle oynayınca bu iş bitiyor ya. Orada tek değiller bak, orada yukarıda. Bu adam neyi var? Yakın. Lan evin içinde. Evin içinde vardı. Şurayı tutuyorum, bok var gibi. Aa zıplıyor kankam. Kralsın lan. Uğur adamsın lan adam. Özür dilerim kanka Uğur, adamsın. Burada biri daha var. Sıkma kanka bana, onun arkadaşısın biliyorum. Aracınız var mı sizin? Alana gitmem lazım. Kritik durumdayım. Çok kritik. Çok kritik. Çok sıkıntı. Orada alan değil. Oğlum alanda değiliz. Lan!
Ya orada biliyorum da göremiyorum seni. Göremiyorum, eline sağlık. Üçüncü olduk. O öteki de onu vurdu, o da birinci oldu. Ah be, ölmüş rakip bizde diyemiyorum ya. Bayağı da vurmuştum ona, korktum. Alan vurmaya başladı ya, tedirgin oldum. Ah, bir kaçtı. Bebeklerim bir kaçtı. Ah, kıyamam. Güzel oynadık ya. Eğlenceliydi. Gerçekten güzeldi. İzleyen herkese teşekkür ederim. Umarım keyif almışsınızdır bir tanelerim. Ben çok keyif aldım. Gerçekten çok eğlendim. Sizleri seviyorum. Bir başka videoda görüşürüz YouTube. Hepinizi öpüyorum kucak dolusu. Bay bay.